İyi kalpli kadın sinirli mizaca sahip bir adamla evlenmişti. En büyük sorunları kadının pişirdiği yemeklerdi. Adam yemekleri her tattığında şöyle bağırıyordu. Bu yemeğin tadı çok kötü, tuzsuz ve malzemeleri eksik. Günler geçmiş, adam eşinin davranışlarından sıkılmıştı. Eğer yemekleri güzel yapamazsa başka bir kadınla evleneceğini söyleyerek eşini tehdit etti. Fakat kadın gülümseyerek, bazen sizi sevenler sizin için anlaşılmaz davranırlar. Ama aslında onlar sizin için en nazik ve en şefkatli insanlardır dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini zikretti. Bir kimse karısına kin beslemesin, onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğenir. Sonrasında kadın kendisini hiç değiştirmeden yaşamaya devam etti. Bunun üzerine adam başka bir kadınla evleneceğini söyledi ve odalarına bir gelinlik alıp getirdi. Kadını bu şekilde kandırmaya çalışıyordu. Adamın planladığı sahte düğün günü geldiğinde kadın odaya girdi ve gelinliğin içine bir parça kağıt koydu. Akşam adam gelinliği aldığı arkadaşına geri vermek için geldi ve gelinliğin içindeki kağıdı buldu. Adam kağıdı okumaya başlayınca dona kaldı. Kağıtta şunlar yazılıydı. Kardeşim, sana bu evliliğin sebebinin benim yaptığım tuzsuz yemekler olduğunu söylemek isterim. Benim eşim hasta ve o hastalık düşüncesinden bile korkan bir adamdır. Bu sebeple kendisinde eksiklik hissetmesin diye ondan hastalığını sakladım. O sinirli biri olduğundan kendisine zarar vermesinden korktum aslında. Senden ricam yemeklere tuz koymamandır. Çünkü tuz ona çok zararlı. Bunları okuyan adam hemen eşinin yanına giderek ondan özür diledi. Kadının kendisine karşı sevgisi ve onun için endişelendiğini görünce çok mutlu olmuştu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.